Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi tarafından Korugöl'de orman yangını ve yangına müdahale esnasında yaralananlara yönelik tatbikat gerçekleştirildi. Senaryo gereği Korugöl Tabiat Parkı'nda ormanlık alanda yangın çıktı. Bölgede alevleri fark eden işletme personeli alevlere ilk müdahaleyi yapmasının ardından durumu ekiplere bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ve Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Kısa süre içerisinde bölgeye ulaşan ekipler alevlere hızla müdahale ederken Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri ve itfaiye arama kurtarma ekipleri bölgede bulunan insanları kurtarma çalışmasına başladı. Bu esnada orman muhafaza memurları da ormanlık alanda arama çalışması yaparken belirlenen yaralılar Ulusal Medikal Kurtarma ekiplerinin müdahalesiyle kurtarıldı. AFAD ekipleri tarafından da ormanlık alanda yapılan arama çalışmalarında yaralıların da tespiti yapılarak kurtarıldı. Tatbikatın başarıyla sonuçlandırılmasının ardından Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkür ederek senaryo gereği orman yangınına müdahale konusunda 8 yaralımız vardı. Bunların kurtarılması, olay yerinden uzaklaştırılması tedavilerinin ve ilk müdahalelerinin yapılması gerçekleştirildi. Olay yerine yakın bir bölgede sahra çadırı kuruldu. Burada ambulanstan sonra yaralıların ilk müdahalesi ve hastaların hastaneye nakilleriyle ilgili bir tatbikat gerçekleştirmiş olduk. Bu ve benzeri olayların minyatürlerini ilimizde daha önce yaşadık. Deprem, yangınlar ve sel oldu. Bir noktada olayların gerçekliğine hazır olmak için kendimizi realize etmiş olduk ifadelerini kullandı.
Tamamdır.
Olay yerine ambulans talebimiz var. Tamam.
Ormandan birinin sesi geliyor, bağırıyor, yardımcı olun.
Yardım edin! Bacağım! Duyuyorum seni. Ay! Ay! Amcam iyi mi amcam?
Bacağımda burada bir ağrı.
Ağrıyor, evet, ay! Ay, çok acıyor!
Kemer vereceğim.
Ay!
Kemer olması lazım. Bacağında başka bir
Ay! Ay! Abi iyi misin abi?
Bütün yakınlarım çok iyi.
Ay, ses gelmiyor ama kimseden.
Solda da yanık var.
Hiç oynatma kendini. Tamam, hemen geçelim. Sakin ol.
Hayır.
Herhangi bir ilaç kullanıyor musun?
Mide koruyucu kullanıyorum sadece.
Tamam. Neden mide koruyucu kullanıyorsun?
Gastritim var.
Tamam. Bir taraftan
Burada birisi daha var.
Gördün mü paşam?
Destek alalım.
Destek alabilir miyiz?
Senaryoda 8 tane yaralımız oldu orman yangını söndürmeyle alakalı olarak. Bunların kurtarılması, olay yerinden uzaklaştırılması, tedavilerinin ilk müdahalelerinin yapılması, daha sonra sahra çadırı kurduk. Sahra çadırında ilk müdahalelerin ambulanstan sonra orada yapılması, sonrasında hastaneye nakilleriyle ilgili tatbikatı gerçekleştirmiş olduk. Bu ve benzeri olayların minyatürlerini, gerçeklerini de ilimizde yaşadık. Sizler de biliyorsunuz. Deprem oldu, yangınlar oldu, sel oldu. Bir yerde olayların gerçekliğine hazır hale gelebilmek için kendimizi realize etmiş olduk.